Sigma girl. Sigma girl.
Huh. Başlayalım mı?
Seninki iPhone mu?
Ha, iPhone.
iPhone mu?
Hayır.
Aa, benimki aynı iPhone.
Haydi bismillah
Hadi.
Ben giremiyorum.
başlayalım.
Let's go.
Woo!
Let's
Arkadaşlar like atmayı unutmayın.
Hadi.
Ya benim yamuk tutmam gerekiyor. Abla benim yamuk tutmam gerekiyor.
Neden? Bakayım.
Niye böyle?
Aa, koca kafalı oldu.
Hadi.
Bu ne var ya?
Hadi.
Tamam. Allah Allah.
Başla. Hadi.
Odaya bakın minicik.
Sen büyüyor.
Her taş kağıt makasla belirleyeceğiz.
Her
Hadi.
Ben bir şey diyeceğim. Bulana kadar çıkmayacağız.
Evet.
Haydi makas.
Taş, kağıt, Sen çıktın sen.
<laughs>
Taş, Taş,
Yendim. Yendim arkadaşlar.
Kaç?
Ama 50.
Kaç?
50. Ya da 60 ama yavaş yavaş.
Hayır.
Tamam, 50 ama yavaş yavaş.
Arkadaşlar.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Arkadaşlar koş. Pardon siz için.
Böyle.
Arkadaşlar buradayım. Buzdolabının oradayım. Haberiniz olsun şöyle.
Tableti saklanma açma.
Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar sessiz olalım. Ay, siz beni tanıyor musunuz ya? Ben iki videom ne çekmiştim ya.
Merhaba.
Koş koş.
Her tur taş kağıt makas yapacak.
Arkadaşlar. Dur dur.
Taş,
Dur dur. Taş,
kağıt, makas.
Karışık karışık yine. Taş, kağıt, makas. Yine karışık. Taş, kağıt, makas. Aha.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 39, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Benim arkadaşlar olsun saklamaya ben. Öyle bir şey yok. Ebe. Gördüm. Yatak odasının dolabın içine saklanmışsın. Ay gördüm ebe. Saklanacaktım, saklanamadın hadi.
Ya. Allah.
Benimki daha değildi valla.
Ama ben yamukta kalıyorum bu arada. Niye öyle oldu?
Hadi tamam.
Ben ne bileyim.
Say Simay.
Hayır.
Taş.
Dur.
Hadi taş, kağıt,
Makas. Yine karışık.
Taş,
Kağıt, makas. <laughs> Ben böyle yaptım.
Tamam.
Taş, kağıt, makas.
1, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
Nerede oturuyorsun?
Sinan dede de.
Ne tarafta?
Nasıl anlatayım şimdi?
Şunu geçelim.
Bir ablamın arasında
Ha, Vinasalı'nın aşağıya iniyorsun.
Önceden orada kahve vardı.
Kahve, bir bakayım.
Çok önceden böyle.
Köşede
Ana yola kadar iniyorsun.
Ha?
Ana yola kadar iniyorsun bunlar sana.
Binnasalılardan aşağı inerken köşede bir bakkal var. Yıllardır var o bakkal zaten orada. Köşede bir bakkal var. Binnasalı'dan aşağı indiğinde. O bakkalın köşesinden sola dönüyorsun. İlk aradan aşağı iniyorsun. Caddeye varmadan Çakılı Küme Camisi'ne yakındık biz. Hemen onun altındayız.
Armut dersen çık.
Orada Arnavutlar vardı.
Elma dersen çık.
O tepeden ben iniyorum Biraz ablamdan köşede önceden bir kahve vardı. Orada Arnavut geldi. Okula gelirken orada ben şey yapıyordum.
Ama tabletlerle oynuyorlar.
Ablam buldun mu?
Ablamı buldum da. Hesabım nerede? Hatıra kalsın diye.
Arkadaşlar abone olun bu arada.
Video çekmiyoruz ki ya. Bak dur şöyle göstereceğim. Aa baksana video çekiyorlar. Görüyor musun? Selamun aleyküm.
Arkadaşlar.
Abilere selam verip şey yapalım mı? Abilere selam verin ama sesli ol. Sonra yere çekin, tamam mı?
Abi. Arkadaşlar devam edelim.
Bakıyor bakıyor. Bakıyor bakıyor İsmail. Aşağı.
Abi.
Baktı mı?
Bak bak bak. Bakıyor. Abi. Abi. Aa, bakıyor bakıyor. Kalktı. Kalktı. Bak gidiyorlar. Aa! Abi.
Abi. Abi.
Dövüyorlar bizi. Yine seslerim. Gel çok eğlenceli.
Yok hayır.
Video çekiyor.
Hu hu. Haydi geçelim video. Birazcık bekleteceğiz şimdi bunların yüzünden. Bak ne yapıyorlar.
Abi.
Lan niye bağırıyorsunuz? Aa, bunlar tam bir deli ya. Vallahi tam bir deli. Oğlum saklambaç oynuyorduk. Bir de abi abi abi. Bu ne ya? Ay, niye abi abi diyor?
Abimizi bütün abilerimizi çekiyoruz. Arkadaşlar şu an canlı yayındayız. Herkes çıkacağız. Bakın şöyle.
Yüzlerini niye sansürlemiyorsun? Biz bunları tanımıyoruz. Yüzlerini sansürlemiyor. Aa.
Hasan Can abi.
Ya sen
Yakup Baba nerede? Yakup Baba. Yakup. Ha. Hasan Can abi, Yakup Baba nerede?
Yakup Mahalle abi.
Mahalle abimiz nerede? <laughs> Mahalle. Çeksene.
Tezgah lan bu. Tezgah lan bu.
Şöyle çekiyoruz. Ben de çekeyim. Şöyle çekiyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar arkadaşlar tabletim düşüyor.
Ya önüne götürme.
Lan ne oluyor?
Şöyle mahalle abilerimizi görün.
Ya şöyle.
Mahalle abilerimiz.
Hadi başla.
Abilerimizden.
Abla böyle bir şey çıktı abla. Abla böyle bir şey çıktı. Abla.
Hadi artık başlayalım.
Abla böyle bir şey çıktı bende. Heh. Arkadaşlar bir sıkıntı çıktı. Arkadaşlar bakın yalıyoruz. Hadi ya. Hadi arkadaşlar devam edelim. Çok uzattık.
Nisa abla.
Abla. Abla. Arkadaşlar ablam yok. Arkadaşlar ciddi bir durum. Şaka şaka. Saklanıyor.
Ne nerede? Burada yok kimse. Gerçekten.
Aa başlamış, neden kimse haber vermedi?
Yarın tekrarını izlersin. Oyun
Ay bu kadın nereden çıktı ya?
Bunun annesi işte pavyondan.
Hadi gel gel.
Pavyondan geldi.
Bam bir bam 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 bam. Gel gel. O yine bağırıyordur. Deli deli. Deli burada mısın? Yok. Deli ya.
Niye bakıyoruz arkadaşlar? O burada yok.
Burada yok. Arkadaşlar tuvaletini yapıyor adam.
Ya. Bak.
Lan bağırıyor bak. Bir daha seslen. Abla. Arkadaşlar bulduk. Ha.
Ben ona mı oturdum?
Bakın. Bakın arkadaşlar buldu burada.
Yakala.
Hop hop diye o şey. Arkadaşlar size bakmak.
Kaçmaz.
Hadi ben kaçar.
Sakın sarkmayın balkondan.
Şey bu bağırıyor.
Alçak ama.
Bu bağırıyor ama.
Şevket abi. Şevket abi.
Hadi oynayalım artık.
Harbi ya.
Hadi Nisa abla.
Arkadaşlar böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Nisa abla oynayalım. Ne? Aa!
Hadi abla.
Tamam.
Gel. Abla video çekiyoruz.
Biliyorum.
E o zaman hadi saklambaca devam.
Senin bir fotoğrafını çekebilir miyim?
Niye?
Bir şey lazım.
Ne? Kapak fotoğrafına mı?
Hangi kapak fotoğrafını?
Hadi videoya bakma. Videoya bakma bakma.
Oynamıyor.
Hı.
Abla böyle bir şey çıktı abla.
Dur. Abla. Hala çekiyor mu?
Ne?
Hala videoyu çekiyor mu? Ben de kapatıyorum ha videoyu artık. Hadi bay bay arkadaşlar.